Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 8. sınıfların fen bilimleri dersinin 1. dönem 2. yazılı sınavını birlikte çözeceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım birinci sorumla. Aşağıdaki tabloda bazı genotip gösterimleri verilmiştir. Genotipin türünü ilgili kutucuğa işaretleyiniz. Şimdi arkadaşlar burada bakın verilmiş. Büyük A büyük A. Yani ikisi de büyük olduğu için baskın ve ikisi de aynı olduğu için saf, döl, baskın diyeceğim arkadaşlar. Saf olması için ikisinin aynı büyüklükte harf olması gerekiyor. Baskın olması için de büyük harf olması gerekiyor. Devam ediyorum. Büyük A, küçük A. Bakın saf değil artık. Biri büyük, biri küçük. Saf değilse buna melez diyeceğim. Biri büyük, biri küçük. Melez döl. Bu arada arkadaşlar bunların diğer adını da vermek istiyorum size. Baskının diğer adı dominant. Çekinik diğer adı resesif. Saf dölün diğer adı homozigot. Melez dölün diğer adı heterozigot. Bu isimlerde de karşımıza gelebilir. Küçük a küçük a. İkisi de aynı harf olduğu için, aynı büyüklükte olduğu için saftır. Küçük harf olduğu için de çekiniktir. Yani saf döl çekinik. Küçük b küçük b. İkisi de küçük harf saftır. Küçük harf olduğu için çekiniktir. Saf döl çekinik diyeceğim. Büyük D büyük D. İkisi de aynı harf ve büyük olduğu için baskındır. Saf döl baskın. Yani homozigot dominant da diyebiliriz. Büyük C küçük C. Biri büyük, biri küçük, melez döldür diyorum. Devam ediyorum ikinci sorumla. Aşağıdaki insanlarda cinsiyet oluşumu gösterilmiştir. Baba X ve Y'den oluşuyor. Anne X ve X kromozomlarından oluşuyor. Bunları çaprazladığımız zaman arkadaşlar %50 kız, %50 erkek olma ihtimali vardır. Çok fazla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Doğacak çocuğun cinsiyetini baba belirliyor. Çünkü farklı olan gen kimde? Babada. Annede her türlü X geliyor. O yüzden anne belirleyici değil cinsiyette. Baba belirleyici. Şimdi bakalım doğru yanlış sorularımıza. Erkeklerde iki çeşit, kızlarda tek çeşit üreme hücresi bulunur. Doğru arkadaşlar. Erkeklerde iki çeşit, yani biri X, biri Y. Kızlarda tek çeşit. X, X. Yani ikisi de aynı. Tek bir çeşit var. X. Doğacak erkek çocuk babasından X kromozomu alır. Yanlış arkadaşlar. Doğacak erkek çocuğun erkek olabilmesi için babasından Y alması gerekiyor. Çünkü annesinden her türlü X alacak bu çocuk. Babasından Y alırsa ancak erkek çocuk olabilir. O yüzden yanlış diyorum. Y olacak.
Doğacak çocuğun cinsiyetini babadan gelen gen belirler. Biraz önce de söylemiştim arkadaşlar. Doğacak çocuğun cinsiyeti erkek olup olmaması kime bağlı? Babadan gelen Y genine bağlı. O yüzden doğru bir bilgi. Bir çocuğun kız ya da erkek olma olasılığı eşittir. Her zaman %50. Bir ailenin 10 tane kızı varsa 11. çocuğun kız ya da erkek olma ihtimali her zaman %50'dir. Doğru diyoruz. 4 oğlu olan bir ailenin 5. çocuğunun kız olma ihtimali %20'dir. Hayır arkadaşlar, her durumda, her sayıda, her zaman ihtimalim %50'dir. O yüzden yanlış diyeceğim. Devam ediyorum. Çok güzel bir basınç sorum var. Özdeş küpler kullanılarak oluşturulan aşağıdaki 1, 2, 3, 4 numaralı cisimlerin basınçlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi hemen formülümü yazmak istiyorum. Formülümüz para fark arttırır. Yani biz tabi bu şekilde kodladık. P basınç, F ağırlık ya da kuvvet, A yüzey alanı. Şöyle yazayım. Yüzey alanı. Şimdi arkadaşlar her bir küpü ben her bir küpün ağırlığını, kuvvetini 1 Newton olarak alacağım. Her bir yüzey alanını da 1 birim olarak alacağım. Tamam mı? Şimdi hesaplayalım her birini. 1, 2, 3, 4. 4 bölü yüzey alanı kaç? 1, 2. 4 bölü 2'den basıncım kaç? 2. Ağırlığına bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 küp var. 4 bölü yüzey alanı kaç arkadaşlar? 1, 2, 3 birim. 4 bölü 3'ten 1,1 diyelim mesela. Yaklaşık. 1, 2, 3, 4. Ağırlığım 4. Yüzey alanım temas eden yüzey 1 birim. 4 bölü 1'den basıncım kaç? 4 Pascal. 1, 2, 3, 4. Ağırlığım 4. Kuvvetim 4 yani. Yüzey alanı 1, 2. 4 bölü 2'den basıncım 2. Şimdi basınçlarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım. En büyük kaç? 4. 3 büyüktür. Sonra 1 ile 4 2 Pascal basıncında 1 eşittir 4. En küçük de 1,1 basınçla 2 numaralı olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle, evet. Tam ortalayayım. Tamam. 1, 2, 3, 4 numaralı cisimler ters çevrildiğinde yere uyguladıkları basınçlar için aşağıdaki tabloya artar, azalır ya da değişmez ifadelerini yazınız. Bu tarz sorularda temsili olarak hemen çevirin arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi kaybetmeden temsili olarak çevirin. Şimdi ben bunu çevirirsem ne yapacak? Şöyle bir şekil olacak.
Daireyi çevirsem de aynı olacak. Üçgen prizmayı çeviriyorum. Sivri olan kısım şuraya aşağıya gelecek. Şöyle oldu. Kare, küp yine aynı küptür arkadaşlar. Bakın 2 numarayla 4 numara ne kadar şekil değiştirirsem değiştireyim temas eden yüzeyleri değişmeyecek. O zaman bunların basıncı da değişmeyecek arkadaşlar. 2 ve 4'e ne yazıyorum? Basıncı değişmez. 1'e bakalım. Ağırlıkları hepsinin aynı kalıyor mu? Evet, aynı kalıyor. Yüzey alanı 1'de genişti. Çevirdiğim zaman daraldı. Katılarda yüzey alanı daraldıkça basınç artar. O zaman çevirdiğimde basınç artmış olacak. Artar. 3'e bakıyorum. 3'te önce daha geniş yüzey temas ediyordu. Sonra sivri bir alan geldi yüzeye. O zaman bu sivri alan ne yapacak? Basıncı artıracak. O yüzden 3'e de ne yazıyorum? Artar yazıyorum. Devam ediyorum. İçi su dolu esnek balon üzerine aynı seviyeden delikler açılıp üzerine kuvvet uygulanıyor. Aynı seviyeden, bakın hepsi de buradan. Yapılan deneyin sonucuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisinde doğru yanlış olanları yazınız. Sıvılar sıkıştırılamaz. Doğru arkadaşlar, sıvılar sıkıştırılamaz. Ne yapıyor? Deliklerden ileri gidiyor. Demek ki sıvılar sıkıştırılamaz. Sıvılar basıncı aynen iletir. Evet arkadaşlar, biz ne kadar basınç uyguladıysak bunlar da dışarıya fışkırma kuvveti uygulayacak. Doğru. Sıvılar kuvveti aynen iletir. Yanlış arkadaşlar, sıvılar basıncı aynen iletir. Kuvveti aynen iletmez. Sıvılar basıncı her yöne iletir. Bakın bir yerden bastırıyoruz. Her yöne iletmiyor. Mesela yukarıya iletmiyor arkadaşlar. Sadece delik olan yerlere iletiyor. O yüzden yanlış diyeceğim. Devam ediyorum. Şekilde KLM noktalarında 1, 2, 3 barometreleri kullanılarak açık hava basıncını ölçülüyor. Barometre açık hava basıncını ölçüyordu. Hatırlatma yapayım. Manometre de kapalı hava basıncını ölçüyordu. Buna göre hangi noktada hangi barometre kullanılmıştır? Şimdi şunu bileceğiz. Açık hava basıncı deniz seviyesinde çok daha fazladır. Açık hava basıncı yükseklere çıkıldıkça azalır. Ters orantılı yani. Açık hava basıncı en fazla ne demiştim? Deniz kenarında. Yani denize yakın yerlerde, denize yakın noktalarda. K'da açık hava basıncı çok fazladır. K'da açık hava basıncı fazlaysa buradan cıvaya gelen açık hava basıncı sıvıyı deney tüpünde çok yükseğe uçurur. Çok yükseğe yükseltir. O zaman 4H yüksekliğine kadar çıkmışsa o zaman K'daki açık hava basıncı en fazladır. 1 numaralıdır gördüğümüz barometrenin sonucu. L'de orta, o zaman 2.
M'de en az sıvı yüksekliği var. Çünkü açık hava basıncı M'ye gittikçe azalır. Açık hava basıncı azalırsa sıvı yüksekliği de ne yapar? Azalır. O yüzden M'de de şu ölçüm görülmüştür diyorum. Buraya da 3 yazıyorum.